Realitelerden silkelenip kurtulmak, herhangi bir realiteyi gelişigüzel fırlatıp atıvermek suretiyle olmaz. Burada şu noktanın iyi anlaşılması lazımdır. Bir realitenin daha yüksek bir realite yerini bırakması keyfi bir iş değildir. Bu evvela bir inkişaf zorunluluğunun neticesidir. Bir realitenin terk edilip daha üstün bir realiteye geçilebilmesi için o realitenin bütün kurallarına uyulması, hakim duruma geçilmesi ve onun iyice hazmedilmesi lazım gelir. Yani o realitenin neticelerinin öz varlık tarafından bütün kurallarıyla benimsenmiş ve öz bilgi haline girmiş bulunması gerekir. Yoksa henüz benimsenmemiş ve hazmedilmemiş bir realitenin vicdan mekanizmasındaki esas yeri zaten o mekanizmanın üst unsurudur. Zira o geçirilmiş değil, henüz geçirilmesi lazım gelen bir realitedir. Yani kazanılmış değil, kazanılacak bir realitedir. Dolayısıyla onun tam manasıyla kurallarına uyulması lazım gelir. Ta ki o geçirilmiş, yaşanmış bir unsur olarak ikinci plana, nefsaniyet planına inebilsin. Bunu da tayin edecek olan hal ihtiyaçtır. İnsan bir realitede tamamen yaşadıktan sonra orada kendisini tatmin etmemeye başlayan noktalarla karşılaşınca ve daha üstünü aramak ihtiyacını duyunca artık içinde bulunduğu realite ikinci plana düşmesi gereken nefsaniyet haline giren bir unsur olur. İşte böylece eskimiş, geriye bırakılması gereken bir realiteden silkelenmek için yapılan mücadelelerden ortaya çıkan olaylar ve bu olaylardan alınan dersler, öz bilginin devamlı artmasına, idrakin genişlemesine ve sonuç olarak ruhun tekamülüne sebep olmaktadır. Bu suretle realiteler aşağıdan yukarılara doğru birbirini izler. Yani herhangi bir kademenin vazifeye yönelmiş unsuru, üst kademenin nefsaniyet unsurunu, nefsaniyete yönelmiş unsuru da alt kademenin vazife unsurunu teşkil eder. Tekrar edelim ki bu realiteler değişmeyen bir sıra içinde birbirini kovalamaz. Şahsın tekamül ihtiyacına ve idrak kapasitesine göre değişerek birbirini takip eder. Burada bir misal verelim.
İntikam duygusuyla adam öldürmenin günah ya da sevap sayılmadığı herhangi bir kademe düşünülsün. Orada babasını veya akrabasını öldüren bir katilden kan davası güderek öç almanın lüzumuna inanmış ve bu işi bu inançla bir şart olarak kabullenmiş bir insan vardır. Bu inanç o kademenin bir bilgisi, bir realitesidir. Fakat bunun üstünde de öyle bir bilgi kademesi daha var ki orada kendisine fenalık yapmış bir insan hakkında intikam duygusu beslemenin uygun olmadığı ve bunun mesuliyeti gerektiren bir hal olduğu, buna karşılık fenalıklara daima af ve hoşgörü ile karşılık verilmesi lazım geldiği bilgisi ve hükmü geçerlidir. Evvelki kademede yaşamış insanın kendi realitesinden sıyrılıp üst kademe realitesine geçmesi karar kılınmış ve bunun için de o tekrar dünyaya gelmiş bulunsun. O insan dünyaya gelirken kendisini eski realitesinden kurtarmaya yardım edecek bütün mücadele imkanlarını planına koymuştur. Fakat hala eski realitesinin tesiri altındadır. Şu halde dünyaya gelince vicdan mekanizmasının olumsuz kutbunu teşkil eden intikam nefsaniyeti realitesinin kuvvetli bağları karşısında o insan af, hoşgörü, hatta sevgi telkin eden üst realiteye yanaşmayabilir ve böylece eski intikam realitesinden kendisini kurtarmakta güçlük çekmeye başlar. Dolayısıyla eğer kendi kendine kalırsa belki bütün hayatı boyunca yerinden kımıldayamayacak ve üst kademeye geçemeyecektir. Fakat bu halin asla böyle devam edemeyeceğini evvelce de söylemiştik. Ve bir birim dualiteye yukarıdan üst zıdda, aşağıdan da alt zıdda gelecek milyonlarca tesirin mevcudiyetinden de bahsetmiştik. Üstelik bir de onun dünyaya gelirken çizilmiş olan hayat planı vardır ki o, dünyada bu plana sadık kalacağına nasıl söz vermiş ise, o plan etrafında ona yardım etmekle vazifelenmiş yardımcı varlıklar da vazifelerini elbette yapacaklardır. Dolayısıyla o insanın üst realitelere ulaşması için muhtaç olduğu kuvvetlerin gelişmesi maksadıyla ne yapılmak lazım gelirse bu yardımcılar onları yapacaklardır. İşte bu yardım ve müdahalelerle o, eski realitesinden sökülür ve üst kademenin af, hoşgörü ve şefkat bilgilerini atlayarak eski intikam almak, adam öldürmek realitesinden vazgeçer. Şu halde üst realiteyi benimsemek, alt realitenin bağlarından çözülmekle mümkün olur.
Realiteler öz varlıkta neticelendirdikleri bilgi bakımından incelenince onların birbirlerini tamamladıklarını da unutmamak gerekir. İşte bu bakımdan her realite bir üst realiteyi hazırlayarak varılması gereken noktaya kadar zincirleme giden bir bütünün parçalarıdır. Ve aslında bir insan varlığının görgü ve tecrübesi de bu realitelerin öz varlıkta bilgi halinde birikmiş izlenimlerinden ibarettir. Yani geçmiş bir realite gelecek realiteyi hazırlarken gelecek realitenin öz bilgileri içinde o geçmiş realitenin de izlenimi mevcut olarak kalır. Aslında böylece gelecek realiteler geçmiş realitelerin neticelerini içine ala ala genişler ve kapsamlaşır ve varlığın görgü ve tecrübelerinin artmasına sebep olur. Mesela kaba bencillik realitesinin bulunduğu kademeyi dolduran şahsi bencillik nefsaniyeti, üst toplumsal bir plan realitesinde daha üstün ve geniş bir karakterde toplumsal bencillik halini alır. Eğer birinci kademede bir insan yalnız şahsi menfaatleri için çırpınıyorsa, ikinci kademede kendisine bağlı küçük bir topluluğun, bir ailenin menfaatleri için çalışmaya başlar. Ve bu bencillik nefsaniyeti kademeler yükseldikçe bir kalabalığa, topluma, millete, insaniyete ve hatta bütün varlıkları kapsayarak artar ve genişler ki oralara doğruldukça artık ona bencillik değil, başkalarını düşünen kimse demek gerekir. Bununla beraber gene o kendisinden bir üst realiteye göre nefsaniyet durumunda kalır. Bu durum eski nefsaniyetlerin öz varlıktaki neticelerinin yeni elemanları neticeleriyle, yani üst zıtların neticeleriyle beslene beslene genişleyen ve gelişen hallerini gösterir. İşte böyle bir üst realitenin karşısına dikilmek suretiyle onun kazanılması için gerekli çabaları gerektiren bir nefsaniyet realitesi aynı zamanda bu üst realitenin içine karışıp daha yüksek hüviyetlerde kaybolmaya aday durumdadır. Şu halde en ileri ve yüksek realitelerin öz bilgi haline geçmiş sentezleri içinde ilk realitelere ait nefsaniyetlerin o bilgilere uyum sağlamış ve ilk mahiyetlerini orada eritmiş neticeleri vardır.
Şimdi realitelerin insanları vazife planına nasıl hazırladıkları problemi üzerinde duracağız. İnsanın vazife planına geçecek olan tarafı etiyle, kemiğiyle, sinirleriyle bedeni değildir. Beden her dünya hayatı devresinin sonunda bütün oluşumlarıyla birlikte toprağa gömülmeye mahkumdur. Dolayısıyla ilk insanlık hayatından itibaren insanüstü bir plan olan vazife bilgisine kadar yürüyen insanın bedeni değil, başka bir tarafı vardır ki o da evvelce izah etmiş olduğumuz varlığıdır. Yani bağlı olduğu bir ruha hizmet etmek için çeşitli maddeler kullanarak bütün kainat boyunca inkişaf ede ede yürüyen varlığıdır. Bedenler bu varlığa sadece bir vasıtadan ibarettir. Şu halde bütün bu realiteler ve realiteleri teşkil eden unsurlar insan bedenini değil, onu kullanan varlığı vazife planını hazırlamaktadırlar. Bunun da manası şudur ki, insan beynine göre değerlendirilmiş olan dünya realiteleri öz varlığa aynı hal ve şekillerde geçemezler. Ve zaten böyle olmasaydı bedeni hiç lüzum kalmaz, varlık dünyada doğrudan doğruya yaşayabilirdi. O halde insan beyninin değerlendirdiği dünyada bildiğimiz, gördüğümüz realitelerin öz varlığa geçen ve onun hazırlanması için geçmesi gereken asıl kıymetleri nelerdir? Varlığa geçen bu kıymetler, dünya maddelerine ayarlanmış bulunan realitelerin kaba hal ve şekilleri değildir. Bu kıymetler öz varlıkta, bu realitelerin meydana getirmiş oldukları varlığın ince bünyesine ve ihtiyaçlarına uygun, yüksek ve ince madde üniteleri halindeki bir takım neticeleridir. Bunlara birer izlenim demek de doğru olmaz. Zira bu kelime burada tam manayı ifade etmemektedir. İşte mahiyetleri insan idrakine göre çok belirsiz olan bu neticeler veya izlenimler, varlıkların inkişaflarına sebep olan derin izlerdir. Ve bu izlerin derinleşmesi tabirinin manası da o varlığa ait olan ve tekamülü temin eden öz idrakin genişlemesi ve kapsam kazanması demektir. Aslında öz idrak varlıkla eş olduğundan idrakin genişlemesi ve kapsam kazanması demek bizzat varlığın inkişaf etmesi demektir. Realitelerin öz varlıktaki meydana geliş tarzına gelince, yaşanan realiteler ve bu realitelere bağlı iyi ve kötü bütün olaylar, İnsanları çeşitli görünüşleriyle mutlu veya mutsuz ederken, hakikatte bunlar öz varlıkta o varlığın bünyesine uygun değerlerle insanın anlayamayacağı şekilde bir takım formasyonlara ve transformasyonlara sebep olurlar. Böylece orada çok yüksek madde sentezleri içinde dünyadaki görünüşlerinden bambaşka şekil ve tarzlarda gittikçe değerlenerek zenginleşen ince madde üniteleri meydana getirirler. Bunlar hakiki öz bilgilerdir ki ruhların tekamüllerine hizmet ederler. Demek ki realitelerin kaba dünya maddeleri arasında evvelce söylediğimiz maddi şekilleri ve durumları birbirini kovalayıp hazırlayarak sürüp giderken, onların öz varlıkta eşleri bulunan neticeleri de kaba aleme ait ifadelerinden çok daha derin ve ince manalar halinde birike birike öz bilgileri beslerler. Bunlar hakiki tekamül değerleridir. Evvelce bilgisini verdiğimiz tekamül değerleri kavramını buradaki kavramla karşılaştıranlar, ruhların kainattan ne yolda faydalandıklarına dair olan sezgilerini biraz daha genişletirler. Öz bilgilerle genişlemiş bulunan öz idrak, yani beden ortamının üstündeki varlığa ait olan ve varlıkla kainat sonuna kadar uzanan hakiki idrak, dünyada en direkt olarak beden kanalıyla içinde yaşamış olduğu realitelerin kaba görünüşleri yollarından faydalanır ve böylece bağlı bulunduğu ruhun tekamülüne ait hizmetlerine devam eder. İşte bu bilgi iyice kavrandıktan sonra realitelerin hem unutulması hem yaşanması tabirlerinin manalarını birbirine karıştırarak karmaşıklığa düşmek ihtimalleri ortadan kaldırılmış olur. Zira burada olaylara hedef olan iki ekran vardır. Bunlardan birisi fizik dediğimiz kaba maddeler topluluğu, diğeri ise bu topluluğu kullanmak suretiyle bir ruha hizmet eden ince ve karmaşık bir varlıktır. Bedenin kabalığı, kaba realiteleri almaya yarar. Varlıktaki öz bilgilerin artmasına imkan sağlar. İşte işleri görülünce unutulması lazım gelenler, realitelerin kaba bedenlere hitap eden kaba görünüşleridir. Ve bu da zaten ileride izah edeceğimiz yüzey zaman idrakinin bir zorunluluğudur.
Zira bu zorunluluğa göre yeni bir kıymetin meydana gelebilmesi için eski kıymetin yerini ona terk etmesi gerekir. Buna karşılık realitelerin öz varlığa hitap eden tarafları, kaba görünüşlerinin öz varlıktaki eşleri olan ince manalardır. Bunlar evvelce söylediğimiz gibi birbirini hazırlayan ve birbirine eklenen kıymet parçalarıdır ki bu parçalar öz bilgi sentezini genişletirler. Tekrar ediyoruz. Realitelerin yaşanması ve unutulması konusunu incelerken insan beynine yüzey zaman idrakine göre sayısal değer ve sistemlere bağlı olan maddi hatıralarla bu realitelerin varlıkta derinleşmiş ve öz bilgi sentezine dahil olmuş izlenimlerini birbirinden ayırt etmeyi unutmamalıdır. Zira yüzey zaman kurallarına bağlı olan beden için evvelkilerin unutulması ne kadar lüzumlu ise, ruhun tekamülüyle ilgili kürevi zaman idrakinde yaşayan varlık için de ikincilerin öz bilgiler arasında temelleşmesi o kadar tabii ve zorunludur ve hatta esas gayenin icabıdır.